Merhabalar. Bugün sizlere kadim dinlerin cennet kokusu agarwood, diğer adları ile öt ağacı ya da ut olarak bilinir. Kendine özgü hoş kokusu nedeniyle birçok kültürde değerlidir. Bu nedenle tütsü ve parfümler için kullanılır. Birinci sınıf ut dünyanın en pahalı doğal ham maddelerinden biridir. Normalde ut ağacı kokusuz olup ağacın gövdesinde açılan delikleri bir tür küf ile enfekte olur. Ut ağaçlarının özünde hasara yol açar. Bununla birlikte enfeksiyon ilerledikçe ağaç küf ve enfekte saldırısına tepki olarak koyu bir aromatik kokulu reçine üretir. Bu da ağacın gövdesinde gömülü olan çok yoğun karanlık reçine öz oduna neden olur. Kaçak kesimlerden dolayı dünyada vahşi tür ut ağaçları tehdit altında olduğundan dolayı birçok ülke tarafından koruma altına alınmıştır ve ağır yaptırımlı ceza işlemine tabi tutulur. Ut kokusu tarifi en zor olan <coughs> kokulardan birisine sahiptir. Animalik yosunlu, kuru üzüm, şeker yanığı, karamel, odunsu, nemli, orman tatlı reçineli, ahşap, balzamik, isli, karanlık, puslu, hafif, küflü, saman, baharat, sert, keskin, yumuşak, ılık gibi ağaç kalitesi ve distillesine göre değişiklik gösterebilir. Ağacın ne kadar enfekte olduğu cinsi, yaşı ile orantılı olarak 800 kilo ile 3000 kilo arasındaki ut ağacından 1 litre saf yağ elde edilir. Ut yağı genelde açık kahverengi, sarıdan koyu, koyu sarıdan koyu kahverengi, bazen de portakal rengini andıran gold rengini olarak elde edilir. Saf yağı pahalı olmasından dolayı en fazla suistimal edilip hile yapılan kokular arasında ilk sıradadır. Parfümlerde düşük kaliteli utlar kullanılır. Genellikle taban notalarda kullanılır. Kısacası hikayesini anlatmak gerekirse Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın cennetten kovulduktan sonra sığındıkları ağaçtır. İzinsiz olarak sığındık ağaç Hazreti Adem ile Hazreti Havva'ya sığındıkları için Allah ağaca hem ceza vermiştir hem de mükafatlandırmıştır. Cezası insanların bu ağacı yakarak kokusunu çıkarmasıdır. Mükafatı da çok güzel, dünyada hiçbir ağaçta olmayan bir kokuya sahiptir. Bu elimde görmüş olduğunuz udu hindidir. Birçok ut yağı vardır. Bugün tanıttığım size bu udu hindidir. Bilgi ve sipariş için link ve iletişim bilgilerini bırakıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.